Haluk Nurbaki İlim Platformu hazırladı.
Nurbaki.org sitesindeki Kimse Farklı Değil başlıklı bu içerik yapay zeka teknolojisiyle seslendirilmiştir. İslamiyet'te istisnasız eşitlik vardır. Hiç kimse, camiyi yaptıran kişi dahi namaza geldiği takdirde insanları sıkıştırarak öne oturamaz. Sonradan gelip yer arayıp önlere gidenlere bazen kızarım. Niye? Asr-ı Saadet'te böyle değildi. Gerçi asr-ı Saadet'te sonradan gelenler de sıkışık oturuyordu. Dışarıdan kimsenin araya sızması gerekmiyordu ama kim erken gelmişse Efendimizin sağından başlamak üzere birer sıra ikişer sıra genişlerdi ve ezkaza birisi diğerine yer verir gibi olduğu zaman Efendimiz kesinlikle çok ayıp ettiniz derdi. Huzuru Muhammedi'de İslamiyet'e envai çeşit hizmeti dokunmuş, envai çeşit fedakarlığı dokunmuş kimseyle İslamiyet'e yeni giren Müslüman diz dize, yan yana oturduğu zaman en ufak bir rüçhaniyet hakkı olmazdı. Bizim camilerin bütün ibadethanelerden en büyük farkı budur. Camide mutlak bir eşitlik vardır. Hiç kimseye namaz kılma yeri açısından saygı gösterilmez. Herkes namazın içerisinde, imamın arkasında tek bir nefes gibi olur. İşte İslamiyet geldiği zaman insanları ihtilafa düşüren ve bir türlü hazmedemedikleri hadise budur. Kureyş zenginleri o kadar ısrar ettiler ki, biz seni bir dinleyelim, belki Müslüman olacağız ama bu yalın ayak takımının yanına gelmeyiz dediler. Biz de seni dinlemek istiyoruz ama sen bize randevu vermiyorsun diye gelip ısrar ettikçe Efendimiz randevu yok dedi. Camiye gelin, namazdan sonra herkesle sohbet ediyoruz, sizle de ederiz. Ama bütün hayatlarını yanlış yaşamaya alışmışlar, kötü yaşamaya alışmışlar. Ne diyorlar Efendimiz'e? Biz camiye gelip o yalın ayaklarla, yani fakir İslamlarla beraber oturamayız. Şimdi de var böyleleri. Kendi pisliğine bakmaz, camideki cemaati beğenmez. O zaman da vardı. Bu manyak sınıfı hiçbir zaman eksilmez. İlla kendine paye vereceksin. Yani öyle insanlar var ki, insan haleti ruhiyesi bu. Neredeyse camiye geldiği zaman herkes ayağa kalksa, alkışlasa her gün gelecek. Ama cami ve namaz gururu yok etmek için kurulmuş. Gurur vermek için değil.
Allah niçin camide eşitliği, hiç kimseye özel saygı gösterilmemesini emrediyor biliyor musunuz? Cami, namaz insanları vahşetten, kötülükten, çirkinlikten arıtmak için kurulmuş bir müessese. Sanıyoruz ki kravatı takan, iyi elbiseyi giyen vahşetten kurtuldu. Hayır. Eğer insaniyetini koruyamıyorsa adinin de adisidir. Demek ki İslamiyet'in muhalifler tarafından ihtilaf edilmiş bir mesele gibi seyredilmesinin en mühim sebeplerinin başında İslamiyet'in eşitlik getirmesidir. İnsanları eşit seviyede kabul etmesidir. Bu, yani insanları eşit seviyede kabul etmesi bir takım şaşkınları, küffar sınıfını çileden çıkardı. Yine bilimsel olarak biliyoruz ki bir insanın kendisini farklı zannetmesi çok ciddi bir hastalıktır. Aşağılık duygusunun bir cinsidir. Ben niçin farklı olayım diğer insanlardan, niçin üstün olayım diye düşündü mü? Hastadır o, bir eksikliği vardır, kendisini yüksek mevkiye sokmak istemektedir. Halbuki Cenab-ı Hak çeşitli sosyal seviyedeki, çeşitli ilmi seviyedeki insanları yan yana tesbih tanesi gibi dizip, huzurunda aynı secdeye baş koydurmakla evvela insanların bu çok adi yanını tırpanlıyor İslamiyet'le.